Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir şeyler atıştıracağız.
Bugün sizlerle gece 5'te bir şeyler atıştırmak
Atıştırma oyunu oynayacağız.
oynayacağız.
Hemen geçelim.
Hemen geçelim. Aslında Türkçesini söyledik biz yani.
Evet. Oyunun ismi de Get a Snack at 5 am. Yani gece 5'te bir şeyler atıştırmak.
Arkadaşlar ben burada bazı yaptıklarımı yapmışım. İki şey yapmışım bakın. Böyle.
Evet, iki tane bir son yapmış Mete.
Bir cips sonu bir de marketçinin sonu.
Böyle sesleri açalım. İngilizce yapmıyorum farkındayım.
Hemen çakma alacağım. Şu karanlık odaya gireceğim. Bakalım orada neler var.
Anam dur. Heh. Evet, başlıyoruz oyunumuza. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atmayı ve abone olmayı bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet, şu an girdik. Evet. Lan. Adını biliyordum ben bu adamı. Adını unuttum. Evet. Gece 5'te bir şeyler atıştırdım. Evet, bir şeyler atıştıralım hemen. Evet. Çıkalım. Ne oluyor lan? Ha, çıkılmıyor diyor. Çok karanlık diyor. Tamam, çıktık. Bura ne?
Oraya çakmakla gireceğim.
Tamam. Ha, tamam, bilmiyorum. Bu ne oğlum?
Bir videoda gördüm.
<laughs>
Lan benim niye kıyafetim üzerinde?
Evet, buraya... Ha, kız kardeşimiz uyuyor. Lan! Abla!
Hayır ablamız.
Abla! Abla! Abla beni dövme. Abla! Al işte. Evet. Evet, ablamızın sonunu yaptık. Abla sonu.
Selamünaleyküm abi. Ben şuradan bir çakmak alacaktık.
Abla sonu yaptık. Neyse. Evet, şimdi oyunun dediği şeyi gerçekleştirelim. Yani gece saat 5'te bir şeyler atıştıralım. Bakalım. Hop, dur, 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 dur. Bak burada da babamız uyuyor.
Abi ben bu çakmağı alacağım.
Dur.
Ne kadar?
Aha. Ha, alamıyorum. Ya onu alsaydım var ya. İçerdim.
Aa aldım.
Bu ne? Cips. Aha, cips yiyelim hemen. Bu ne lan? Cips. Ye. Ye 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 ye. Hadi. Ye hadi.
Ha.
Lan yesene. Heh.
Oha bir çakmak aldım bir param ne kadar oldu?
Evet. Tamam tamam. Evet, şimdi geri yatağa git diyor. Çabuk babam lan. Aşağı indim. Allah belanı vermesin.
Ne oldu?
Babam uyandı.
Hı?
Babam uyandı. Niye gece saatlerinde cips yiyorsun diyor. Evet bizi ve dayakladı bizi.
Bence doğru söylemiş.
Evet, cips sonu. Cips sonu yaptık.
Lan bizim ev niye yanında küçük ev var?
Evet, şimdi markete falan gidelim. Bütün paraları toplayalım. Hop topla. Başka para var mı? Onlara bakalım. Hemen.
He.
Bura ablamızın değil mi? Yok. Değilmiş. Şunu topla. Ha.
He.
La Colgate. Hayır, yemeyeceğim onu. Yemeyeceğim. Çok kötü şeyler olabilir. Ben markete gideceğim abi. Çıkalım. Ha, kardeşimiz oluyor. Kız kardeşimiz.
Kilitli odanın kapısını açtım.
Kız kardeşimiz parasını çaldık. Evet arkadaşlar, bu arada gerçek hayatta sakın böyle bir şey yapmayın.
Aha. Arkadaşlar ne oluyor?
Mete tamam. Ya. Al işte ya. Yanlışlıkla ışığı açtım ya.
Allah seni.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum? Shrek'teki adam bu. Aha. Ya yine ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Niye ekranımda el var? Oğlum bu ne? Bu nasıl sondu? Taken şeyini yaptık. Aa. Şey neydi?
Ben şu an telefonla birlikte
Ablan seni ablan gece saatlerinde ışığı açıp kapatıp uyandırırsan seni canavara dönüşüyormuş.
Lan?
Evet. Mete gösterme bir şey.
Hayır hayır.
Tamam.
Pizza geldi.
Tamam Mete. Evet, çıkalım.
Ne? Pizza geldi.
Dur. Evet, girdik.
Ne oldu?
Para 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 para.
Soya.
Ablamızın odasına girelim. Oradan para alalım. Ablamızın parasını çalalım.
Soya.
Çık.
Pizza.
Evet, ye, ye hepsini ye. Ye diyorum ya. Al hepsini.
Paraları toplayalım. İki para.
Evet. Mutfakta para ne arıyor oğlum? Çok saçma.
Ne?
Mutfağa para koymuşlar. Bakalım burada var mı? Aha, burada da var. Oğlum buzdolabına para koymuşlar. Yuh. Yok artık yani.
Köpek mamasının yanında şey var.
Aa, süt yapabiliyor mu? Ha, yok.
TL var.
Tamam.
TL mi? Robux. Robux var. Robux.
Bu ne?
Robux'ları alalım.
Design closet.
Parayı koyalım.
Kilitli diyor.
Para.
Evet, her odaya girdik herhalde ya. Şuralarda bir oda var mı? Bura ne? Bura dışarı çıkıyor. Geri gir. Şurası dışarı çıkıyor. Şurası nereye gidiyor abi? Burada mı dışarı? Aa, babamızın odası bura.
Oğlum manyak manyak şeyler yapma bence.
Dur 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 dur.
Lan babamızın kız arkadaşı varmış.
Aa, bu ne lan? Babamızın tuvaleti.
Baksana abi.
Ha.
Resmi var. Bu ne acaba?
Babamızın hiç parası yok. Fakir herhalde. Evet, çıkalım. Artık çıkabiliriz evden.
Ablamın odasına gittik. Abla.
Evet arkadaşlar, bu arada tekrar söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet, şimdi markete gidiyoruz. Markete gidiyorum ben. İşte bu. Gece saat 5'te. Evet.
Abi tuvalette bile para var.
Şey, tamam. Aldım onu da. Aa, çöpte para var lan. Al. Al. Başka yerde para var mı? Para istiyorum. Ben para istiyorum.
Ben de para.
Para para para.
Para zengin.
Arkada para var mı? Yok, alamıyorum. Neyse, evet.
Bakalım.
Marketten bir şeyler satın almaya gidelim. Ama markette bile şey yok, para var.
Babamızın odasına.
Evet, 24 saat açık diyordu. Paraları alalım hemen. Hop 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 hop.
<laughs>
Ne diyor lan? Ha, bir şeyler satın alabilirsin diyor.
Hayır, bu da bizim kardeşimiz.
Tamam işte.
Babamız olsaydı böyle saçma sapan oyuncak olmaz.
Evet. Ne alalım? Ben şu arkadaki odaya girmek istiyorum. Evet, 215 213 saniye sonra açılacak diyor.
Market mi? Açılmaz.
Bura ne? Oğlum. Neyse, bir şey alalım. Ne alalım? Dondurma alalım mı? Dondurma alamıyoruz. Bu ne? Orange. Lan. Bu ne oğlum? <laughs> Buraya şey koymuşlar.
Çöpün yanında da para var.
Evet, biz şey alalım. Ne alalım? Aha. Açalım. Şunu şey alalım. Aa, uzan. Heh, tamam. Noob kola alalım. Koy abi buraya. Noob kolayı. Ve 25 dolar diyor. Bizde 84 var. Tamam. İstiyorum. Al. Tamamdır.
Selamünaleyküm birader.
Noob kolamızı aldığımıza göre içelim. Evet. İçiyoruz. Çıktım. İçtim. Sünnet nasıl yapıyoruz? Bir şeyi belki şey çalalım peki mesela.
Çalınca adam seni buluyor.
Evet. Tamam. Şimdi ne çalalım?
Ben şuradan bir kola içeyim.
Metal. Metal kola. Lan. Metal kola çalalım hadi. Ben hırsızım. Sakın gerçek hayatta böyle bir şey yapmayın. Adam bizi yakaladı. La bari içeyim. <laughs> Adam beni yakalarken ben hala kolayı içmeye devam ediyorum. İç iç iç. Tamam. Bana bak, ne yapacak?
Abi
Üzgünüm diyor.
kafeni satın alabilir miyim acaba?
Çok çok kötüyüm diyor. Lütfen çık diyor falan bir şeyler diyor. Al işte öldürdü bizi. Evet, nasıl gözüküyorum ona bakıyorum şu an. Oynuyor. Neyse. Pıp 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 pıp. Evet, bu sefer ne yapalım? Ha, buna giremiyorduk. Lan, ha.
Yok, bunu aldım.
Bu sefer ne yapalım? Aa, şu diş macunu vardı.
Ördek kolası aldım ben.
Tamam.
Ördek.
Diş macunu vardı. Onu yiyelim. Oh. Oh. Ne diyor?
10 dolar.
Lan.
Tamam.
Al işte. Diş macunu şeyini yaptık.
Al.
Colgate. Evet, öldük. Normalde yediğimizde gerçek hayatta ölmüyoruz lan. Yani bir nohut tanesi alırsak ölmeyiz, tamam. Ama hepsini boca edersek tabii yani.
<laughs>
Ölürüz ondan sonra.
Abi ben ördek içeceği aldım.
Bu ne lan, Mario ve şey gidiyor.
Ördek içeceği. Şunu şöyle dışarıda içelim de.
Bu sefer içecek hazırlayalım. İçecek. Ne diyor? Powder water diyor. Do not. Sakın bu şeyi içme diyor. Sütü. İçeceğim, bana ne?
Hayır.
Vitamin diyor. D vitamini var. Öldüm. Evet. Tabii içme dedi. O yüzden ben de içtim.
Yasak.
Evet. Çok iyi bir şey.
Aynen. Çok sağlıklı.
Evet. Çok sağlıklı.
Şimdi gidip yatabilirim.
Şimdi gidip yapacağız. <laughs> Bu ne lan? Henry Stickmin var.
Abi ben cipsi alınca ne oluyor?
Ya, bu ne oğlum? Bilmiyorum. Aa, baban geliyor. Babam.
Almayayım. Markete gideyim, bir tane İçecek alayım yeter.
Dur, dur. Bizim annemiz nerede bu arada? Annemizin odasını bulalım.
Ben içebildiğim kadar
Babamızın. Tamam.
alabildiğim kadar içecek alacağım. Sonra içeceğim, eve gideceğim mesela.
Aa, burada da şey var. Cips var. Hem bize yeme diyor cipsi hem de kendi yiyor babamız. Aa, babamızın burasında para var. Biz duymadı değil mi onu?
Ne, ben de eve gideyim hemen de babamın parasını alayım.
Tuvaletimi yapayım mı? Oh! Pırt. Bu ne?
Babamın hemen parasını alayım.
Aa, bundan istiyordu işte, dur.
Ne?
İçecek yapmak için bunu böyle bir şey istiyordu. Hemen mutfağa gidelim. Evet, buldum.
Nereden buldun?
Babamızın odasından şeyini. Evet, koyduk. Ne yapacağız? Bir de su getir diyor. Su alalım mı? Su alalım. Para. Hop. Su kaç lira lan? Neyse al. Bir 30 dolar çekelim.
Şunu mu istiyor yerdeki?
Aha.
Ben istemem.
Tamam, 30 doları çektim.
Baba demeyeceğim oğlum, kardeşim.
Ha.
Bu senin kardeşin, oyuncak var. Çıkar.
Aa, üstünde baba yazıyor. Dad yazıyor. Evet, gidiyoruz. Su almaya gidiyoruz.
Ama bence çocuk.
Tut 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 tut.
Sen ona ama küçükten baba yani kardeşim diyor.
Ha, ben bir tane su alacağım. Ha. Bir şey oluyor zannettim. Ben bir tane su alacağım. Su. Su var mı? Su istiyorum ben. Ben su istiyorum.
Hoppa.
Su yok mu? Ya cidden su mu yok ya?
Ne?
Nasıl ya? Su nasıl olmaz abi? Abicim su nasıl olmaz? Bu ne? Bakalım bir tane su mu? Aç şurayı.
Açıyorum.
Kola. Metal kola.
Kulu kulu kulu.
Su, water olması lazım. Acaba bu mu lan?
Cadı içeceği.
Noob kolası. La su yok. Nasıl ya? Su nasıl olmaz abi?
Ne?
Buralara bakalım.
Kaç gel.
Su yok mu? Alo. Ben su istiyorum.
Yok. Yok kardeşim, yok yok.
Kahve. Bir şey diyeceğim. Evde mi acaba su lan? Aa, burada mı? Ha, yok değilmiş. Push diyor.
Marketteki bütün içecekleri alıp içeceğim.
Evet.
Param yeterse tabii.
63 lira mı oldu lan? Ben 38 liraya çıkmıştım. Orada bir şey var. Ya neyse, onu okuyacak zamanım yok şu anda.
5 dolar içecek lan.
Ha? 5 dolar mı?
5 dolar. Evet, içecek.
Ha, bizim evimizin küçüğünü yapmışlar bu.
Evet. Yanında lukul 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 lukul. Lukul lukul lukul.
Su, su istiyorum, su.
Yok Mentos var.
Oğlum su nasıl olmaz hakikaten? Evde su mu yok ya? Ablamızı uyandırmayalım mı?
Kardeşim ben bu içeceği alacağım. 10 dolar mı?
La ben su istiyorum, su, su, su istiyorum ben. Su nasıl olmuyor? Tipe bak. Su yok mu?
Lukul lukul lukul. Lukul lukul lukul. Lukul lukul lukul.
Su istiyorum ben. Bu ne? Kapat şurayı. Ya abicim su nasıl olmaz? Allah'ını seviyorsan. Bu ne lan?
Evet.
Ben su istiyorum. Ben su istiyorum. Acaba kendi odamda mı? Bir dakika şunu atalım.
Bunlar 5 dolardı. Genelde çok iyi abi.
Abi.
5 dolar değil.
Ha.
5 dolar. 5 dolar.
Bir dakika, ışığı aç. Ne oldu? Bu niye? Şey diyeceğim.
Hiç yok.
Evdeki bütün ışıkları açarsam ne olur?
Babamız uyanır, annemiz uyanır, ablamız uyanır. Kardeşimiz gelir, polis gelir, pis gelir. Bu da 5 dolar. Tamam, alıyorum.
Abicim su yok ya. Evde.
Evet. Abi marketteki bütün içecekleri içtim.
Hı.
Bak dolapta içecek kalmadı.
Ha. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.